Hepinize merhabalar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir demeyeceğim. Çünkü iyi olmadığınızı biliyorum. Birçoğunuzun iyi olmadığınızı biliyorum arkadaşlar. Neden iyi değilsiniz? Çünkü o kadar emek ettiniz. Yani ben Instagram'dan o kadar çok şey geliyor ki, fotoğraf geliyor ki. Çocuk fotoğraf çekmiş, buraya da atarım. Yani sağa sola atarım. Yani kitapların boyu kendi boyunu geçiyor. Ve bunların hepsini şöyle düşünüyoruz. Bunların hepsi bir emek idi. Ve bunların hepsi bir maddiyattı. Bunların hepsi bir giderdi yani. E tabii ki maddiyat tamam eyvallah bir yere kadar ama emekler çöpe gitsin istemiyorduk. Ama maalesef yani inanın arkadaşlar e, bu duruma gerçekten de çok üzüldük. Dün okul çıkışı görüyorum, ağlayanlar çok fazla oldu, moralimiz çok sıkıntı, yani biz de çok üzüldük tabii ki. E, o kadar emek ediyorsun, koşturuyorsun, gayret ediyorsun. E, ne oluyor? Ya bir şeyler bekliyorsun yani. Hadi olsun artık diyorsun. Ben elimden geleni yaptım yani. Daha ne yapabilirim diyorsun. Ve maalesef orada bir sıkıntı oluyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar size güzel haberlerim var. Bunda bir anlaşalım. Biliyorsunuz ki biz yani bu konuda senelerdir uğraşıyoruz ve bir kitlemiz var artık yani. L G S öğrencisi kitlesi, kitlemiz çok fazla var. Ve bunların analizleridir, bunların düşünceleridir. Her yerde biz L G S'den sonra bir yayın yaptık ve onların, o öğrencilerin düşüncelerini aldık. Nasıl geçti, neler yaptı diye. Ve bu öğrencilerin birçoğu da kaliteli, yani e, hedefi olan, çalışan, gayret eden öğrencilerdi. O yüzden analizlerimizi yaptık. O yönde çok canınızı sıkmayın. Konuşacağız. Öncelikle sizden şunu rica ediyorum. Bakın arkadaşlar, bu dönemde lütfen ama lütfen, biliyorsunuz ki zaten eğitimimizde var sıkıntılar. Ya okuldaki eğitimle olacak iş değil, maalesef değil. E, o yüzden şu platformdaki herhangi bir platform olabilir, fark etmez. O öğretmenlere sahip çıkın arkadaşlar. Eğitim kanallarına sahip çıkın lütfen. Eğer onlar olmazsa inanın daha kötü olacaktır. Çünkü biliyorum birçok öğretmen YouTube'da olsun, başka bir platformda olsun çok fazla gayretli bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sizin eğitiminizin üzerine bir şeyler katmaya çalışıyor ki birçoğu da katıyor gerçekten. O yüzden onları lütfen ama lütfen destekleyin. Lütfen destekleyin arkadaşlar. Kendim için söylemiyorum. Ne bileyim, gidin abone olun. E, like atılacaksa, beğeni atılacaksa beğeni atın, yorum yapılacaksa yorum yapın. Yani bunu kesinlikle yapın. Ve ben de özel olarak şunu istiyorum bu videoya. Lütfen ama lütfen herkes ama herkes bu videonun altına yorum yazsın. Biz analizler yaptık arkadaşlar. L G S'den çıkar çıkmaz hemen topluluk kısmına koyduk. yirmi beş bin otuz bin kişi tabii ki o toplulukta oylar kullandı. L G S iki bin yirmi bir nasıl geçti? yüzde ellisi çok zor. Bak zor değil ha. Çok zor dedi. Anlaştık mı? Yani sınav çok zor geçti. E, Türkiye'nin yüzde ellisini diyoruz. Tamam tamam evet eyvallah bir milyon öğrenci giriyor ama Biz şunu biliyoruz. Bizim bizi takip eden öğrencinin kitlesi iyi, çalışmış, hedefi olan, çalışmayı seven öğrenci kitlesi. O yüzden onlar bile yüzde ellisi, onların yüzde ellisi bile o kadar şey diyorsa sınav gerçekten de zor geçmiştir. Biz soruları inceledik, analiz ettik. Evet, fen bilimleri bile bir tık zordu. Matematik çok zordu. Yani iki üç tane vardı evet, üç dört tane kolay soru vardı ama diğerleri zordu abi. Yani birçok şeyi geometrik şekillerle sormuşlar. E, sizin de geometrik kısımda sıkıntılarınız vardı. E, geometrik cisimleri zaten görmediniz. Yani o dersle ilgili e, çok bir bilginiz yoktu. Yardırıp e, sormuşlar maalesef. E, üzüldük mü? Çok üzüldük gerçekten ama bundan sonraki süreçte üzülmek yok arkadaşlar. Neden üzülmek yok? Çünkü sınavın yani yüzde sekseni zaten zor geçmiş. Ve ben şu süreçte geçen sene hemen gelirdi hocam işte full bekliyorum, çok iyi geçti diyenler vardı yine ama bu sene yok arkadaşlar. Yani bir tane bile duymadım hocam ben full çektim veya full çekeceğim ve hocam çok mükemmel geçti matematiği fullleyeceğim diyen yoktu. Bizim kendi öğrencilerimiz e, onlarla yani ders yaptığımız işte Yenilmezler Sınıfı V I P biliyorsunuz ki onlarla biz özel olarak çalışıyorduk ve orada bile çok gayret eden yani full'e yakın yapanlar vardı ve full hedefleyenler vardı. Onlardan da kaçıranlar çok ya oldu yani. Gerçekten de çok zor geçti sınav dediler. Instagram'a geçtim. Instagram'dan canlı olarak aldım öğrencilere. Evet, bunların birçoğu da dedi ki hocam gerçekten de çok zor geçti. Çok iyi geç, bak iyi geçen demi diyen yok yani. Çok iyi boş ver, iyi geçen diyen yok. Çok zor geçti dedi. YouTube'da üç bin kişi dört bin kişilik canlı yayın yaptık. Yani gözüme bir tane bile hocam çok iyi geçti işte full bekliyorum diyeni görmedim mesela. Yani bunların hepsi arkadaşlar şeydir. Topluluk kısmında mesela yaptık. Topluluk kısmında yüzde doksan, yüzde doksan, doksan dokuzu matematik çok zor dedi mesela. Ya bunların analizlerini niye yapıyoruz? Çünkü bunların analizlerini yapıyoruz ki o ortalamayı en azından bir belirleyelim. Yani mesela biz ne yapıyoruz? Ee, sizlere bir form oluşturduk ki e, bu videoyu izleyenler de lütfen şu sağ ya şu aşağı yukarıya bırakıyorum, oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar o formu dolduruyorsunuz. Biz şu ana kadar üç, dört bin, beş bin kişi falan doldurdu ve onların analizlerini yaptığımızda gene ya onların tam ortalamasını çıkarmadım. Sizler de doldurun, bir akşama doğru çıkaracağız onları. Yani ortalamaların çok düşük olduğunu görebiliyoruz. Matematik hele gerçekten çok düşük o. Full yani full yapan bir kişi mi? O da yok. Full yapan yoktu yani. Ee, bakacağız ama gene tam yine analizlere yapacağız. Yani şunu demek istiyorum. Sen paşa gönlünü, canını hiç sıkma. Sana zor gelmiş olabilir. Evet, herkese zor geldi. Ve bu zorluk kısmı bütün yüzdelik dilimleri oynatacaktır. Bütün puanları oynatacaktır. iki bin yirmi, iki bin yirmiden daha zor deniliyor. Bak herkes bunu diyor. iki bin yirmiden daha zor deniliyor. iki bin on dokuzda Galatasaray Lisesi sıfır nokta sıfır bir ile aldı. iki bin yirmide sıfır nokta sıfır iki ile alan da oldu. Yani yüzdelik dilimi arttı. O yüzden gene yüzdelik dilimler artacaktır. Yüzdelik dilim artmak demek şudur arkadaşlar. Yani sen bir yüzdelik dilimine giriyorsun ya, en iyi yüzdelik dilimi sıfır nokta sıfır bir. En düşük olan odur. Yani yüzdelik dilim arttıkça şeydir. E, böyle puanlar da azalmaya başlar. Anlaştık mı? O mantıkla düşünmeniz gerekiyor. O yüzden puanların da, okulların puanları da kesinlikle düşeceğini düşünüyorum ve yüksek ihtimal e, iyi bir düşüş de sağlayacak diye düşünüyorum. O yüzden sen lütfen canını sıkma. Sen lütfen ağlamayı kes artık. Ağlayanlar var biliyorum. Instagram canlısı yaptım, çıktı, ağlamaya başladı. Biz de üzdü tabii ki. Ve bunları da kesinlikle YouTube'da paylaşacağım ki e, bazıları görsün. Yani Ee, öğrencilerin ne çektiğini, ne durumda olduklarını, morallerinin bozuk olduğunu görmemiz gerekiyor. Bu öğrencileri kaybetmememiz gerekiyor. Bu öğrenciler bizler için çok değerli. Bu öğrenciler bizler için çok önemli. Onları biz çok seviyoruz. O yüzden hiçbirini kaybetme niyetinde değiliz ve kaybetmeyeceğiz de inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar biz her zaman yanınızda olmaya çalışacağız. Her zaman yanınızda da oluyoruz. Biz sizinle beraber oturacağız. Çok iyi bir şekilde analizler yapıp tercihleri beraber yapacağız. Ve o tercihlerde en iyi şekilde sonuçlar elde edeceksiniz. Ben dediğim gibi L G S'nin sonuna kadar beraber olacağız dedik. L G S'den sonrasında da olacağız. dokuzda da olacağız. O yönden hiç canınızı sıkmayın. Anlaştık mı? Ne olursunuz arkadaşlar, bakın şöyle bir durum vardır. Bazı şeyler bizim elimizde değildir. Hani biz şöyle diyoruz ya, ya işte niye olmadı? Evet, belki olmamış olabilir, onda bir hayır vardır. Mesela geçen sene için söyleyeyim. Geçen sene benim yengemin yengesi vardı ve o kişi çok sağlıklıydı. Normal, iyi bir şekilde hayatını devam ettiriyordu. Ve bir sabah kalkıyor. Bakın arkadaşlar, boyundan, yani kafasından aşağısını hissetmiyor. Felç olmuş. Yani şunu diyebilir miyiz? Niye oldu? Evet. Her şey bizim elimizde değil arkadaşlar. Evet, emek ettiniz, onların karşılığını almak istiyorsunuz. Doğrudur. Ama şunu da unutma. Bazı kişilerin bazı işleri zorlu olacaktır. Bazı kişiler daha ağır imtihanlardan geçeceklerdir. O yüzden siz de bu şekilde olmuş olabilirsiniz. Yani sabretmemiz gerekiyor. Sabırlı olmamız gerekiyor. Sabırlı olduğumuz sürece gerçekten de istediğimiz kısımlar gelecektir. Bunda hiç canınızı sıkmayın. Yani belki de yüzdelik dilimler ve o puan dilimleri açıklandığında belki de senin için çok güzel olacaktır. İstediğin o lise yüzdelik dilimine geleceksindir belki de. Olabilir mi? Kesinlikle bu şekilde zaten olacaktır. Geçen seneden biz biliyoruz. Geçen sene de aynı durumu yaşadılar. Hocam bu ne zorluk dediler. Aynı durumu yaşadık. Ve yüzdelik dilimlerin açıklandığında evet hocam ya evet yani üzülmemize gerek yokmuş yani. Evet dediğiniz gibi oldu dediler. Ve o yüzden bu sene de aynı şekilde olacak. Beraber tercih yaptığımız öğrenciler oldu. Hocam gelmez bu okul dediler. Ben dedim ki yaz, gelmesi gerekiyor dedim. Gelecek de dedim. Yazdı ve geldi. O yüzden arkadaşlar lütfen biz moralimizi bozmuyoruz. Çünkü sizin moraliniz her şeyden değerli, her şeyden önemlidir. Ya biz biliyoruz ki e, siz, ya bizim gönlümüz çok rahat, sizin de gönlünüz çok rahat olsun. Aileler izliyorsa lütfen ama lütfen öğrencilerimize baskı yapmıyoruz. Onlar gerçekten çok çalıştı. Onlar gerçekten ellerinden geleni yaptı. Gayret etti, koşturdu. Yapabildikleri bu kadardı ve gerçekten de en iyi şekilde yaptılar zaten. O yüzden onlara biz her zaman destek olmamız gerekiyor. Onlar bizler için çok önemli, çok değerli. Ağlayanları gördük. Ağlayanları gör- görünce gerçekten çok üzülüyorum. Diyorum ya bu çocuk daha on dört yaşında. Niye bu çocuk ağlıyor? Ağlamaması gerekiyor diyorum ama Maalesef yani e, şunu istiyor çocuk. Ya ben hocam o kadar emek ettim, çok fazla çalıştım ya hiç ne bileyim arkadaşlarımla sohbet etmedim, izleyebileceğim dizileri izleyemedim, e, futbol oynayacaktım oynayamadım, bilgisayar oyunlarım kaldı. Ne bileyim bunlardan ben fedakarlık ettim. Belki çok daha az uyudum ama bu fedakarlıklarıma rağmen istediğim gibi geçmedi diyenler çok fazla oldu ve bunların birçoğu ağladı arkadaşlar. Ben biliyorum. E, o yüzden de e, yani inşallah dediğimiz gibi o yüzdelik dilimler açıklandığında sizin lehinize olacak. Ben her zaman ama her zaman yanınızdayım. Her zaman da yanınızda olmaya çalışacağım. Bunu tekrar söylüyorum. Lütfen ama lütfen arkadaşlar eğitim kanallarına destek verin arkadaşlar. Lütfen verin. Çünkü onlara siz destek verirseniz onlar daha iyi içerikler oluşturacaktır. Daha çok koşturacaklardır. Bu da sizlere ve eğitimimize kesinlikle faydalı olacaktır. E, okul, hocam ben okulla gittim. Yani hiç böyle ek ders almadım, okulla çalıştım diyenler vardı. Dıt gibi geçti diyor adam. Yani o kadar kötü geçti diyor ki berbat geçti hocam diyor. Bunlar ne diyor? Ben hiçbirini görmemişim diyor yani. O yüzden okulla olacak iş değil yani bu. Ek bir çalışma olması gerekiyor. O yüzden de YouTube kanalımızdaki öğretmenlerimizden de öğretmenlerimize de teşekkür ediyoruz. Çok fazla koşturdular. Çok fazla gayret ettiler. Gerektiğinde soru çözdüler. İşte ne bileyim analizler yaptılar. Sizlere destek oldular. Onlara da çok teşekkür ediyoruz buradan. Sizleri biz çok seviyoruz. Lütfen ama lütfen artık ağlamak yok, üzülmek yok. Gülüyoruz. Hep beraber güleceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.